Fethiye Metro Turizm'in geleneksel hale getirdiği aşure etkinliği her yıl olduğu gibi bu yılda gerçekleştirildi. Fethiye Otogarı Metro Turizm Yazıhanesi'nin önünde gerçekleşen aşure etkinliği dua ile başladı. Metro Turizm aşure ayı nedeniyle Fethiye Otogarı'nda kazanlarla getirilen aşureleri vatandaşlara dağıttı. Muğla Bölgesi Metro Turizm Bölge Sahibi Cenk Kurt açıklama yaptı.
Bu gibi aylar zaten bizim e, manevi olarak insanları birbirine paylaştıran, birbirine yaklaştıran aylardır. Biz de elimize düşen, üstümüze düşen görevi elimizden de geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Hem müşterimizin sevabına, hem yolcularımızın, araçlarımızın, seferlerimizin, her şeyin e, bir sanki şey gibi görüyoruz bunu. Üstümüze bir görev gibi görüyoruz. Yapıyoruz her sene.
Devam edecek mi peki?
Allah izin verdiği sürece devam edeceğiz inşallah.
Hepimizin üzerine versin.